Ali bin Ebi Talip benim kardeşimdir, vasimdir, halifemdir ve benden sonraki halifemdir. Cenab-ı Peygamber Efendimizin Gadir Hum denilen yerde okuduğu hutbenin birinci cümlesi. İki, Allah Resulü'nün halifesi odur. Müminlerin emiri odur. Allah tarafından tayin edilen hidayet imamı odur. Yani peygamberden sonra sen eğer hidayet bulmak istiyorsan İmam Ali'nin yoluna girmen şarttır. Niye? Allah'ın Resulü beyan ediyor. Babanın çiftliği değil bu oğlum. İmam Ali sadece imam değil, hidayetin rehberidir. Hidayete ulaşmak istiyorsan, varmak ist- neymiş hidayet? Allah ile görüşmek. Anlaşıldı mı? Allah ile dost olmak, Allah ile beraber olmaktır. Hidayet bu. Şimdi Allah'la konuşmak, sohbet etmek, dost olmak, arkadaş olmak istiyor musunuz? O halde hidayet yoluna İmam Ali'ye gelmeniz şarttır.